Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapmış olduğum bu tığ işi modeli tanıtmak istedim. Bu modelle isterseniz şal yapabilirsiniz, isterseniz yelek yapabilirsiniz. Ne yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Çok güzel bir model. Ben daha öncesinde böyle üzerimize atmak için evin içinde otururken serin olduğunda böyle bir şal başladım. Bebek battaniyesi de yapabilirsiniz doksana doksan ölçülerden. Çok güzel bir model. Yapması da çok kolay. Onun için bu modeli sizlerle paylaşmak istedim ve size de bir tane böyle küçük yelek modeli başladım. Çok güzel oldu. İsterseniz kız çocuğuna, isterseniz erkek çocuğuna yapabilirsiniz. İsterseniz iki renkten, isterseniz tek renkten de yapabilirsiniz. İki renkli olunca modelim bu şekilde duruyor. Gri'nin üstüne mavi gittim erkek bebeği için. Daha sonradan da gri'nin üstüne pembe gittim. Çok da güzel oldu. Gördüğünüz gibi bebeklere çok yakışacak bir model. Önünde böyle tek renk gitmeyi tercih ettim. Bir tarafına gri gittim. Bir tarafına pembe gittim. Erkek olunca bu tarafına da mavi de gidebilirsiniz. Her tarafını desenli de yapabilirsiniz. Çok güzel bir model. Beğeneceğinizi düşünüyorum. İsterseniz şimdi bunun yapım aşamasına geçelim. Burada da Barbie'mize giydirdik bunu. <laughs> Çok da yakıştı. Evet, böyle bir model. Şimdi bunu zincir çekerek başlıyorum. Benim buradaki ipim Nako'nun saten ipi. Ama siz hangi iple yapmak istiyorsanız onunla yapabilirsiniz tabi. Ama kalın iple, böyle bir battaniye türü kalın iple yapacağım diyorsanız onu altı yedi numaralı şişle yapmanızı tavsiye ederim. O zaman daha güzel duruyor. Bir de yaparken seyrek yapmayı tercih edin. Sıkı yapınca böyle çok katı ve çok kalın bir şey olduğu için seyrek yapınca daha yumuşak oluyor.
Şimdi benim burada iki numaralı tığım var. Buna ben zincir çekerek başlıyorum. Ee, bir de tek sayı değil çift sayı çekin zincirlerinizi. Çünkü köşeleri tam oturmuyor. Evet, bu birinci zincirim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane zincir çektim. Bu model için göstermek için yeterli bence. on iki tane zincirinden sonra iki tane daha zincir çekiyorum. İlk başlarda iki, ikişer tane zincir çekiyoruz dönüşlerde. Ve bu iki tane zinciri buradaki on iki tanenin burasına batıyorum. Evet. Böyle. Şimdi bir tane daha zincir çekiyorum. Ve bir tane zincir atlayıp hemen yanındaki zincire batıyorum. Bir tane zincir ve bu zincirimi atlayıp hemen yanındakine batıyorum. Bir tane zincir ve bir zincir atlayıp yanındakine batıyorum. Bir tane zincir ve yanındakine batıyorum. Yani bir tane atlıyoruz, bir tane zincir çekiyoruz. Bir tane zincir, bir tane atlıyoruz. Bir tane zincir ve buradaki baştakine batıyorum. Evet. İlk sıram böyle. Zaten çok kolay bir model. Şimdi ilk sıram bitti ve dönüyorum. Arkalı önlü, yani gidiş gelişli bir model. Şimdi döndüm. Burada yine iki tane zincir çekiyorum. İlk başlarken ve dönüşlerde hep iki tane zincir çekiyoruz. Burada zaten o bir tane zincir çektiklerimiz yere batıyoruz bu sefer. Evet. Şimdi bir tane zincir. Burada zincir çektiğime boşluk oluyor zaten, görüyorsunuz. Oralara batıyorum. Bir tane zincir.
Bir tane zincir, boşluğa batıyorum. Bir tane zincir ve boşluğa batıyorum. Bir tane zincir ve boşluğa batıyorum. Bir tane zincir. Burada iki tane çekmiş olduğum zincirimin içinden batıyorum bu sefer. Evet. Eğer düz renk yapacaksanız model böyle devam ediyor. Eğer bebek battaniyesi yapacaksanız işte doksana doksan bir zincir çekip doksan santim ölçün. Ona göre yaparsınız. Ama ben size çift renkte göstermek istediğim için şimdi burada ipimi takıyorum, diğer renkli ipimi. İpimi böyle geçiriyorum ve burada bağlıyorum. Şimdi ipimi taktım. Bu ip buradan ipimin içinden geçiriyorum. Böyle bir zemin hazırlıyorum. Bunu daha sonradan böyle yapınca zaten kesmiyorum ben bu ipimi. İki tane zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Şimdi burada bir tane zincir çekmiştim. Boşluklara tekrardan böyle batıyorum. Bir tane zincir, boşluklara batıyorum. Bir tane zincir, buradaki bir tane zincir çektik boşluklara batıyorum. Bir tane zincir, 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 boşluklara batıyorum. Bu şimdi iki tane zincir çekiyorum. Tekrar boşluklara batıyorum.
Bir tane zincir çektim. Buradaki boşluklara batıyorum. Bir tane zincir buradaki boşluğa, bir tane zincir buradaki boşluğa, bir tane zincir ve buradaki boşluğa batıyorum. Bir tane zincir buradaki boşluğa, bir tane zincir ve baştaki boşluğa batıyorum. İki tane zincir çekmiş oldum. Şimdi yani bir gidişte bir gelişte rengim bitmiş oluyor. Daha sonradan bu krem ipimi alıyorum. Bunun içinden geçiriyorum. Böyle geçirdim ve dönüyorum ters. İki tane zincir çekiyorum. Bu bir tane yapmış olduğum boşluğa, zincir çekmiş olduğum boşluğa batıyorum. Bir tane zincir. Modelim böyle ilerliyor. Dediğim gibi iki renk yapmak istiyorsanız bu şekilde yapıyorsunuz. Tek renkte yapmak istiyorsanız işte şaldır, bebek battaniyesidir, iki renkli de yapabilirsiniz. Mavi ile beyazla, pembe ile beyazla çok güzel olacağını düşündüğüm bir model. Yapması da çok basit. E, kenarına da böyle sık iğneli bir zincir çektim. Ben onu da anlatacağım zaten birazdan, modeli gösterdikten sonra. Şimdi ben birkaç sıra yapayım isterseniz modelimi birazcık daha büyümüş halini sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, ben şimdi birkaç sıra gittim. üç tane turuncu gittim. üç tane de krem gittim. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir model oldu. Bebek battaniyesine falan çok yakışacak. Böyle yelekler falan. Bir de böyle çok tok duran ve kendini böyle salmayan bir model olduğu için çok güzel duruyor gerçekten de. Seveceğinizi, beğeneceğinizi düşündüğüm bir model. Şimdi isterseniz Bunu böyle büyüteceksiniz. Yani ne kadar tabii bebek çocuk yeleği falan yapmak istediğinizde onun sayısını işte çocuğunuza göre ölçün ya da yapmış olduğunuz bir yeleğe göre falan zincirinizi ona göre çekin. Ben şimdi burada yirmi küsür tane zincir çektim galiba. Şimdi hatırlamıyorum. İsterseniz bir çıkarayım. Evet, şimdi ben bunu birkaç sıra böyle ördüm. Böyle küçük evin içinde kız çocuklarınız varsa, benim gibi Barbie'leri falan da varsa onları da sevindirebilirsiniz. Çünkü çocuklar böyle şeylere çok sevinir. Evet, böyle bütün örüyoruz. Sonradan e, bu kesme yerine geldiğimiz zaman e, sayıyı sayıp iki tarafta da e, bu ön tarafların kalacağı şekilde sayı bıraktıktan sonra burada da ben üç tane bıraktım bu küçük çocuk yeleği olduğu için. E, siz e, yani e, hemen hemen bir on beş tane yirmi tane falan bırakmanız gerekiyor ben büyük örmediğim için. Ona göre ayarlarsınız. Daha sonradan da bıraktıktan sonra bunu ben hiç kesmedim. Yani burada hiç dikiş falan yok. Burayı aşağıya direkt indirdim. Burada boşluk, boğaz boşluğu bıraktıktan sonra böyle aşağıya kadar indirdim. Daha sonradan buradan diktim. Ama bu tarafa indirmediğim için bunu buradaki sayım kadar buraya yaptım. Aynı şekilde modelde işte bir battım, bir zincir çektim. Başta iki tane zincir çekerek burayı dikmedim. Sadece bunların içinden göz alarak gittim. Yani burası da çok güzel oldu böyle dikişsiz falan. Sonra bunu böyle aşağıya kadar indirmiş oldum. Sonra burada da yakaya birazcık ördükten sonra tabii büyük yelek örünce bayağı bir örmeniz gerekecek. Ördükten sonra şurada iki tane artırma yaptım. Yani iki tane sık iğne battım dönüşlerimde. E, bu tarafta da iki tane sık iğne battım ki şu işte yakanın birazcık o çıkıntısını vermek için. Daha sonradan da aşağıya doğru o iki tane artırdığım sık iğne ile indim. Ama siz bir altta bir tane daha artırabilirsiniz. Böylelikle modelimi bitirmiş oldum. Bu kenarlarına da daha güzel gözüksün diye bir tane sık iğne yapıp bir tane zincir çekip sık iğne ile bu kenarları gittim. Siz bu alt kenara da gidebilirsiniz ama ben gitmeyi tercih etmedim. Kol kenarlarını da gidin çünkü ben bunu işte kullanmayacağım için Barbie'ye yaptığımız için buralarını da gitmedim. Buralarını da işte sık iğne, zincir, sık iğne, zincir dönebilirsiniz. Evet, modelim böyle. Görmüş olduğunuz gibi çok da güzel bir model. Bence yani yapılması gereken şahane bir model oldu.
Evet, inşallah beğendiğiniz bir model olmuştur. Eğer e, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız e, beni desteklemiş olursunuz. E, bu şal da çok güzel oldu. Bu kış günlerinde işte üşüdüğümüz zaman üzerimize atmaya falan e, çok güzel oluyor. Tabii bunu gösterirken bunu ihmal etmiş <laughs> oldum birazcık. Bu da böyle. Böyle bir şal. Bu da böyle modelimiz oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.